Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Please Don't Touch Anything oynayacağız. Hemen oynaya basalım ve oyunumuza başlayalım. Evet, böyle bir yerdeyiz. Direkt şuradan bir şey aldım. Adam geldi. Ama bunun tipinde hayır yok. Deny diyeceğim. Ne oldu? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bitti mi? Bu muydu? Butona basamıyorum. Reset diyelim. Peki içeri alsaydım ne olacaktı? Evet. Bu da başka bir son sanırım. Onu da reset diyelim. Evet. Şu anda başka bir şey geldi. Ve şurada da başka bir şey var. Ama ilk şunu açacağım. Bu da burayı gösteriyor. Başka bir yeri mi gösteriyor ki? Basalım butona. Aa, ne oluyor? Oo. Ne oldu? Patladı. Evet, resetleyelim. Başka bir son bulalım. Bu sefer buna basmayacağım. Oo, bu çıktı. Bir daha basalım. Ne çıkmıyor? Aa. Oo. Şurayı açalım. Açılabiliyor çünkü. Hı. Hmm. Renkler. Şunlar var. Mavi, kırmızı, yeşil, sarı. Ve yanlış başladım. Mavi, kırmızı, yeşil, sarı. Olmadı.
Kırmızı, sarı, sarı, mavi olmadı. Şunlara bakalım bunlar için. Şurası var. Bir saniye, şunlar Morse kodu mu? üç, bir, iki, iki, bir, üç. Deneyelim. Aha. Bunu yapma diyor. Sola. Güzeldi. Kaç harfli? sekiz. Yani dört. dört tane şu var. Olmadı. Ne var? Ne olabilir? Bu olabilir. Oo, bu ne? Tarih geldi bir. Geriye diyelim. Ne oldu? Ne oluyor? Oo. Kamp ateşi var falan. Mızraklar var. Mamut var burada. Tamam. Güzel. Resetleyelim. Yine şöyle üç, bir, iki, iki, bir, üç diyelim. Yine sola yatıralım. Burada yine sekiz bin, sekiz bin sekiz diyelim. Bu sefer ileri gidelim. iki bin yetmiş yediye gidiyoruz ve yok olmuş. Çok iyi. Reset. Şu ana kadar ya üç ya dört, bir oradan bulduk. iki ileri geri gittik. üç tane bulduk sanırım şu anda. Şu ne? Devamına gidelim. Şöyle gidiyor. Aha. Aha. Butonun üstünden herhalde. Ah. Butona bastım.
Evet. Hadi yine sola yatıralım. Şurası bir gel. Başka ne olabilir? Olmadı. Her şeye bir tıklayalım. Aa, kitap geldi. seksen iki altmış yedi. Deneyelim. seksen iki altmış yedi. Aa, bu çıktı. dört haneli mi? Evet, dört haneli. dörde kadar. Şurada, şurada olabilir mi? bir, on bir, yirmi bir falan. bir, iki, bir, bir var şurada. Üstü çizilmiş böyle. Ne olabilir? Şunlar bir, iki, dört, dört. Niye bir, iki, dört, dört? Bir saniye. O. Oo, ne oluyor? Oo, kara delik. Kara delik oluştu ve şehrin sadece yarısı mı gitti? Çok mantıklı bir son. Hemen basalım butona. Şöyle bir, iki, ha, bir, üç, bir, iki, iki, dört doğru. Ben ne dedim ya? Bu sefer hadi sağa yatıralım. Aha. sıfır, bir ve bu. Oo. Bu ne? Bunlar gerçek mi diyor. Herhangi bir şeye dokun diyor. üç, bir, iki, bir. Şunu deneyebiliriz. O geri gelmeyecek. Tamam. Şu sıfır birin olayı ne? Kaç haneli? Oo, uzunmuş. sıfır birli bir şey var mı? Aslında kodlamadan biliyorum. Şu sıfır bir olabilir. Hadi kırmızıya sıfır, maviye de bir verelim. Bir deneyelim. sıfır, sıfır, bir, sıfır, bir, bir, sıfır. sıfır, bir, bir, sıfır. Aha, ne oluyor? Ne oluyor? Aha, robot geldi. Robot geldi.
Ve robot başka hiçbir şey yapmıyor. Bir, iki eve vurdu. Başka bir şey yapmıyor. Resetleyelim. Şunu tersten yazsaydım ne olacaktı acaba? Şöyle. üç, bir, iki, iki, bir, üç. Yine so aa, sağ. Tamam. Bu sefer o, e, otuz bir yirmi biri yazalım, şeyde görmüştük. seksen yedi altmış dört yok. Neydi? seksen iki altmış yedi. seksen iki altmış yedi yazalım. üç bir iki biri buraya yazsak. Aa, bu geldi. Arkadaki şarkıya göre ama bu geldi, tamam. Orada bir parmak izleri görmüştük. Şuydu. Şu, şu, şu ve şu. Aa, ne oluyor? Oo, ne oluyor? Oo, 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 Among Us var yukarıda. Ne oluyor? Ne oluyor? Şeytan falan geldi. Ama saniye hala dönüyor. Yelkovan akrep yok, saniye hala yok. Evet, yine şuraya. Hatta bu geldi. Daha devam etsem ne oluyor? Oo, çekiç geldi. Neleri kırabilirim? Bunu kırabilirim. Aha, ne oldu? Soru işareti var. Ne oldu? Butona basamıyorum. Bu kadar mı? Aa, ne oluyor? Yanıp sönüyor. Hiçbir şey olmadı. Resetliyorum yani. Resetleyemedim ya. Resetledim. O çekiçle bir şey var.
Peki ya saati kırsam? Aa, saatle oynuyorum. Şöyle yapalım. Tam altıda. Hı. Tam altıda dursun, tamam. Çekiçle bu sefer ne? Şuna vurabilir miyim? Yok. Buna vursam? Yok. Peki buna vursam? Aha. Oo, ne oluyor? Bebek doğdu. Oo, bunları bunlar ne oğlum? Bebek öl. Aa. Yok oğlum. Evet. Bebe vur. Oo, yeni geldi ya. Vallahi bir kere daha yaparsan artık çekiçle full sana vurun. Şu var. Tamam. Şu var. Şu ikisi var. Aha. Ne oldu bebe? Ezildi bebek. Bu nasıl bir ölme şekli? Tamam, resetleyelim. Öldü yani. üç, bir, iki, iki, bir, üç. Sağ. Bu arada şu ne? Don't do it. Neyi yapmayayım? Şurada da bir correct var. Buna basa bas. Şuna bassam. Aa, bastırdı. Correct. Böyle. Şöyle mi? Bir saniye. Aha, bir şey oldu. Ne oldu? Uzaylılar geldi ya. Oha, şehir yok oldu. Nasıl oldu? Evet, yine aynısını yapalım. Bu sefer tersten yazsaydık ne olacaktı? Hiçbir şey olmuyor. D dört ne? Aa, bu gelmiş.
Evet. Basılı yok. Basılı da tutamıyorum. Şu ikisini denemek ister. Şunu denemek isterdim de. Altı niye şeyli boyalı? Buradaki altı da boyalı mı? Bir saniye. Evet, buradaki altı da boyalı. Büyük ihtimalle altı yüz altmış altı yazınca bir şey oluyor. Ve iki yüz yetmiş altı yazınca da bir şey oluyor ama yazmayacağım. Çünkü canım istemiyor. Evet. Şu an şunu bir alsana şunu. Heh. Şurada da şeyler var. Aha. Gel şimdi buraya. Şimdi Among Us'la mı bir ve bir atacağız? Among Us gelmedi ama aşağı. Olmadı. Bir saniye, şu Y neden G R Y B mi? Ee, şu mu? Bir saniye. Şu, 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 şu. Green, yellow, green, red, yellow, blue. Aha. Oo, her şey tersine döndü. Among Us da değişti. Mavi oldu. Ne oldu? Her şey tersine döndü. Bunlar neden aşağı düştü? Bir saniye. Onlarla ilgili bir şey var mı? Şuradaki çöplerle. Atalım bunların hepsini çöpe. Yeni bir yer mi açacak acaba? Aha, ne oldu? Aha! Biri geldi. Onu görseydi beni atardı falan diyor. Bir dakika içinde buradayım dedi. Ama o asla gelmeyecek diye bir son vardı. Bir yüz olsun. O zaman arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.